Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Bugün evde lahmacun nasıl yapıyorum? Onun videosunu çektim. Size de bu şekilde göstermek istedim. Yanında ayranım, limonum, maydanoz ve turşumla beraber servis yapacağım. Hadi hep beraber videoya geçelim. Lahmacun hamurunu ve lahmacun iç harcı olan kıymalı harcımı nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Taş fırın usulü tavada çıtır çıtır lahmacunumuzu yapmak için ilk iş hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabıma bir tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Bir paket de instant mayam var. Mayamı da şu şekilde ilave ediyorum. Evinizde instant maya yoksa yaş mayanız, paket mayanız varsa yaş maya, onu da kullanabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim buradan. Üzerine de bir su bardağı ılık su ekleyeceğim. Ilık suyumu da ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Sonrasında da iki su bardağı kadar ılıtmış olduğum sütümü ilave edeceğim. Sütümüz sıcak olmasın arkadaşlar, ılık olmasına özen gösterelim. Mayamızın çabuk aktifleşmesi için. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Malzemelerimi tamamıyla eklemiş olduğum, son olarak unumu ve tuzumu ekleyip artık lahmacun hamurumu yoğurmaya başlayabilirim. Yaklaşık beş altı su bardağına yakın un kullanacağım ve kontrollü bir şekilde ilave ederek kullanacağım. Artık yoğurmaya başladım. Hamurumu ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olacak. Yani e, lahmacun hamurunda sütü kullanmamın sebebi de lezzet vermesi, yumuşaklık vermesi. Dilerseniz suyla da yapabilirsiniz ama yani sütle hamurunuzu yoğurmanızı tavsiye ederim. Lezzeti ve yumuşaklığı çok nefis oluyor. Biraz daha un ilave edeceğim.
Lahmacun hamurumu hazırladım. Görmüş olduğunuz üzere gayet yumuşak bir hamur oldu. Şimdi yoğurma kabımın üzerine kapatacağım. Mayalanması için bir kenara alacağım. Ve bu arada da ben lahmacunumun iç harcını, kıymalı harcını hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. Yapacağım lahmacunun iç harcını hazırlamak için yaklaşık altı yüz gram kadar kıymamı derin bir kaba aldım. iki yemek kaşığı kadar domates ve biber salçasını ilk etapta ekliyorum kıymamın üzerine. Sonrasında robottan geçirmiş olduğum soğanlarımı, yeşil biberlerimi hepsini robottan geçirdim arkadaşlar. Kapya biber, biberimi, bir adet kapya biber kullandım zaten. Ben birazcık da domates de ilave etmek istiyorum. Bunu da yine robottan geçirdim. İki orta boyda domatesim vardı. Sonrasında da bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edeceğim. Ve baharatlarımı ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz sanırım yeterli gelir. Birazcık kimyon, karabiber ilave ettim. Şimdi biraz da kimyon ilave ediyorum. Sonrasında pul biber ve toz biber de ilave edeceğim. Baharat ölçülerini damak tadınıza göre azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Çok az kekik de ilave edeceğim. Yakıştığını düşünüyorum. Son olarak da bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber. Şu an malzemelerimin hepsini hazırladım. Hatta ince kıyılmış maydanozumu da ilave edeyim. Ondan sonra iyice karıştırayım arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimi karıştırabilirim artık.
Kıymalı harcı yapana kadar da zaten hamurumun mayalanması yeterli. Havalar sıcak olduğu için mayalanma çabuk olacaktır. Şimdi hemen hamuruma da bakacağım. Kıymalı harcım tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Hepsini malzemelerimi robottan çektiğim için yani pişme sorunu oluşmayacaktır. Zaten kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Lezzetli bir lahmacun elde edeceğiz. Şimdi ben hamurumu getireceğim artık. Hamurum gayet güzel mayalanmış. Şöyle hafiften bir havasını alayım istiyorum. Hamurumu toparlayayım. Sonrasında da mandalina kadar o büyüklükte bezeler yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet. Bu arada tep-, bir tepsiye de birazcık un serptim. Bezelemiş olduğum hamurlarımı da tepsiye dizeceğim şimdi. Hafif elime parmaklarımı una dokunduruyorum ve o şekilde hamurlarımı bezeliyorum. Toplamda kaç adet çıkacak? Şimdi bakacağız birazdan arkadaşlar. Hamurun tepsiye yapışmaması adına unumu attım biraz tepsiye. Ve ben bütün hamurlarımı bu şekilde bezeleyeceğim artık. Toplamda yirmi iki adet bezem var. Yani bu da yirmi iki adet lahmacun demek. Hemen şimdi bezelerimi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Hamurumu mümkün olduğunca ince açacağım. İnce açtığım zaman inanın bana daha böyle çıtır çıtır olacak. Orta kalınlıkta bir hamur açarsak e, lahmacunumuz biraz daha yumuşak olur. Biz de çıtır bir lahmacun yapmak istiyoruz. O yüzden mümkün olduğunca ince açacağım arkadaşlar. Hamurumun altına ve üst kısmına gelecek şekilde birazcık un attım. Ve ben yuvarlak açarak teflon bir tavada lahmacunumu pişirmek istiyorum. Şekil olarak tamamen size kalmış. Daha oval de açabilirsiniz, daha yumuşak da açabilirsiniz, yuvarlak oval de açabilirsiniz.
Tamamıyla size kalmış. Ama mümkün olduğunca ince açarsak lezzet olarak da görsel olarak da çok daha nefis olacaktır lahmacun. Açmış olduğum hamurumu tavama yerleştirdim. iki yemek kaşığı kadar da hazırlamış olduğum iç harcımdan hamurumun üzerine kaşık yardımıyla şöyle sereceğim. Sonrasında da büyük ocakta ama kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi için lahmacunumu tavama ocağıma alacağım. Açmış olduğum hamurlarımın her yerine gelecek şekilde kıymalı harcımdan yerleştirdim ve şöyle iki tavada aynı anda pişiriyorum lahmacunlarımı. Mümkün olduğunca ince açmaya çalıştım arkadaşlar. Çıtır çıtır bir lahmacun olsun istiyorum dediğim gibi. Lahmacunlarımı pişirme işlemim bitti arkadaşlar. Böyle bir peçete üzerine aldım. Şimdi servis tabaklarımı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, sunum için masamı hazırladım. Lahmacunlarımı servis tabağına aldım. Lahmacunun olmazsa olmazı limon ve maydanozumu yine tabaklarıma bıraktım. Kornişon turşu çıkardım. Ayranlarım hazır. Bu şekilde bugün de böyle bir video olsun istedim. Ben lahmacunu bu şekilde yapıyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Bizler şimdi yiyeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Yapanlara, yiyenlere de afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.